Arkadaşlar hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Yeni bir oyunda daha beraberiz. Ben nereden buldum bu oyunu bilmiyorum ama bayağı acı çekeceğiz gibi gözüküyor. Geçen bölüm sesim gelmemiş Sifu'da. Mikrofona bir şey olmuştu. Bu bölüm düzelttiğimi düşünüyorum. Eskisi gibi devam ediyoruz. Ben bu oyunu nereden buldum ya? Yeni çıktı bu bu arada. Twitch'çiler oynamadan ben oynayayım dedim. Belki oynamışlardır. Lan hadi tut şunu. <coughs> Tut şunu ne olur tut. Kötü başlamadım bence. Aa, keşke söylemeseydim onu. Şu an var ya, mouse'u nasıl hareket ettirdiğimi tahmin bile edemezsiniz. Bunun kolay bir yolu olmalı ya. İlk oyunda vardı. Hadi tut şunu. Heh. Evet. Hadi. Yosunlu ya, kayıyor ora. Hadi bakalım. Acı çekmeli oyunlar. Part 1. Belki öyle bir isim koyabilirim videoya. Hop, Spider-Man. Keşke böyle Spider-Man kostümü olsaydı bu mod. Oyun için. Ama daha yeni çıktı. Modlar yapılmamıştır. Belki de yapılmıştır. Bakmam lazımdı. Buradan şuraya tutunacağız. Aa, tutmuştum lan. Heh, tuttum. Lan tut, bırakma. Ağlayacağım şimdi. En üstten tutmamız lazım. Burada bir zıplayacağız gibi geldi bana. Hayır. Oradan nasıl tutuyorum? Lan. Bak. Az kalsın gidiyorduk. Ne yapsak ki burada? Buradan nereye gidebiliriz? Şuradan da tut. Allah. Yani en mantıklısı bura. Buradan böyle mi yapacağız acaba? Aa. Ya şaka mı bu? Yüzüşe bak.
Hadi. Evet. Buradan çıktık. Evet. Şuradan şöyle. Güzel. Buradan böyle. Mükemmel. Bak orada yukarıda bir yer var ama oraya nasıl zıplayacağım ben? Ya bu oyunu kim yaptı ya? Bu oyunu kim yaptı ya? O çiçeklerden tutuluyor herhalde. Allah. Bir daha. Gidiyorum lan. Gidiyorum bu adadan. Gidemiyorum. Diğer tarafa gideyim. İmkansız bir oyun bu. Nasıl yapsak orayı ya? Yosun orası ama full. Nasıl çıkacağız oradan? Belki yosuna tutunuluyordur ama hızlı olmak gerekiyordur. Bilmiyorum. Yok, tutunulmuyor. Ya. <laughs> Ağlayacağım bak. Yoruluyor mu acaba karakter ya? O yüzden mi zıplayamıyoruz? Evet, herhalde öyle bir şey var. Tut şuradan. Ne olur. Boynum ağrıdı.
Ben nereden buldum bunu? Kendimi sorguluyorum şu an. Lan! Pes etmek yok. Pes etmek yok. Orayı geçeceğim. Orayı geçersem bölüm biter. Şaka şaka. Ne kadar gidebiliyorsam gideceğim. Şuradan ha. Tamam. Oradan oraya evet. Evet, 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 hadi. Şu varil de kayıyor. Oraya tutunmayacağım. Bak buraya böyle atlayacağız. Gördün? Hadi tut şuradan, evet. Hadi az kaldı lan. Hadi lan. Evet, buraya, buraya. Buradan nereye gideceğimi hiç bilmiyorum. Hayır. Hayır. Çıkmayacağım oraya bir daha. Bir şey deneyeceğim. Yok ya, zıplamıyor ki. Of of. Aa! Boynum ağrıdı. Gerçekten boynum ağrıdı. Çok sıkıyorum kendimi. Böyle oyunlarda becerikli değilim de. O yüzden çok zorlanıyorum.
Buradan şöyle atlasak. Bırakma. Sakın bırakma. Evet. İlk yapışımda daha iyi gitmiştim bu arada. Lan dur. Heh. Şimdi asıl soru oraya nasıl çıkacağım? Böyle mi yapacağız acaba? Ama kayıyor bu. Nasıl çıkarım oraya ya? Dur biraz düşünmem lazım. Baksana sallandıkça kayıyorsun. Tuttu. Tuttu vallahi tuttu. Ben gidiyor zannettim. Buradan nereye gidiliyor? Ne yapacağız ya? Hop. Yine aynı yere geldik. Başka taraf mı var acaba? Başka taraf. Deneyelim. Belki varilden gidiliyordur. Aa! Arkadaşlar geri döndüm. Bir yol buldum. Onu deneyeceğim şimdi. İzlemek zorunda kaldım çünkü ne yapacağımı bilemedim. Tabii benim izlediğim adam speedruncıydı. Sadece buraya geçene kadar izledim, merak etmeyin. Şuradan tutuyordu da ben niye tutamıyorum? Heh. Adam var ya şey gibi geçiyordu oradan. O kadar hızlı geçiyordu ki ben bile anlayamadım yani nereye geçtiğini. Bak adam buradan böyle tutabiliyor. Ama ben niye tutamıyorum? Hadi. Burada oyunu kapatsam bir daha baksın. Orada bereli gibi çıktı oradan. Bak böyle yaptı. Burayı böyle döndürüp bir tane elini döndürdü oradan. Hop. Aha. Aa bak çok yaklaşmıştık ha.
Hadi. Ha gayret. Hadi. Lan çok az kalıyor var ya. Bir tık üstü var mı onu tutmak için? Bilemedim ne yapacak, ne yapsak. Şöyle sallansak hafif. Olmuyor. Şu elimle tutup denesem bir de. Yok, bu hiç olmuyor. Sadece bu oluyor. Ya ben zaten Sifu oynuyorum. Zaten zor. Ben niye bu oyuna girdim ki? Kendimi niye zorlamaya çalışıyorum? Acı çektiriyorum kendime resmen şu an. Bak şöyle bir şey yapıyor herif. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1. Gittikçe batırıyoruz. Şöyle bir ferahlayayım bari, yüzeyim burada. Sakin oynayalım. Sakin. Aha. Tut lan. Dur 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 dur. Aha. Harbi tuttuk lan sakin oynayınca. Allah'ım sana geliyorum. Çok yükseklere çıktım. Galiba oluyor bu sefer. Buradan büyük bir zıplama yapacağız. Aa! Orayı da görmek istiyorum, sonra kapatacağım. <laughs> Hiç konuşmayacağım. Sakinliğimi bozmadan. Hadi bakalım. 1 2. Dur dur kayma lan dur. 2 de at. Sakinim. Çok sakinim. Sakin. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. LoL oynuyormuş gibi düşün. Sakin ol. Şu an LoL'deki sakinlik moduna geçtim. O yüzden hiçbir şey beni kızdıramaz. Sadece elimi hissetmiyorum artık. Tek kötü yanı o. Çünkü mouse'u tutmak çok zor. Hadi. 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 Boynum ağrıdı. Vallahi boynum ağrıdı. Hadi. Sakin ol. 1, 2, 3. Bak burası ters olduğu için tamam mı? Şuradan bak. Görüyor musun? Şuralardan falan tutmak lazım. Bak. Yeter!